Merhaba arkadaşlar. Şimdi Five Guys diye bir yere geldik. Burada hamburgerleri çok mükemmel. Şurada bir yerde bir tablo olacak. Onu söylemeyi unuttum. Nerede? Şurada bir yerde tablo olacak. Buraya gelen, her gün gelen patatesleri yazıyorlar. İşte şu tarladan aldık, şu kasabadan aldık, şu köyden aldık. Ama biz şu an onu bulamadık. Neyse gelin.
Hayır, burada bak, görmüyor musun?
Aha, aa bak bak burada bak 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 şu köyden aldık. Bak şu köyden aldık. Bak şu köyden aldık. Antakya'dan almışlar. Gel.
Antakya.
Arkadaşlar burada gel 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 gel. Burada ücretsiz şey var. Peanutlar var. Bunu istediğin kadar al abi. Bu Türkiye'de olsaydı düşünemezdim bunu. Kıbrıs'ta vardı. Kıbrıs'ta Peanut şey Eziç diye bir restoran vardı.
Eziç Peanut.
Orada bunlar vardı. Ama onun dışı Türkiye'de bilmiyorum var mı. Hayır, burada koyun. Böyle. Zaten bunu bitirmeden yemeğin geliyor. O yüzden genelde çöp oluyor. Bunu alacağım şimdi. Bunu da çalarlar. Gel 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 gel.
Bizim yemeğimiz hazır mı?
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Amerika'da istediğiniz yere girip istediğiniz kadar su alabilirsiniz. Amcam bana bakıyor sanırım Türk. Gel. Burada içecekler içecekler var arkadaşlar. Yani şu an yanımızda bardak olsaydı içerdik de bardak almayı unuttuk. Bu kadar. Birazdan hamburger gelecek. Hamburger gelince söyleriz size. Ben yedim daha önce, mükemmel. 10 dolar arkadaşlar. Cipsle birlikte 15 dolar. Eşimle birlikte 30 dolar. Eşim gelmeseydi 15 dolara kapatacaktım. Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle bir sürü içecek var. Ben şeyi seviyorum. Bunu seviyorum. Buz geliyor. Bak buraya. Bak. Bu kalmadı. İstediğiniz kadar içebiliyorsunuz. Güzel. Sen ne içersin?
Ve biz buraya...
Ha, bu arada orada domuz yaptıkları için biz orayı temizlenmesini söyledik. Ablam da bak burada alerji yazıyor. Hemen yani böyle sistemden yaptı. Hemen orayı yıkayıp temizlediler.
Evet. Benim incelemem gerekiyor. Kapatıyorum videoyu.
He kapat. Arkadaşlar hamburgerlerimizi aldık. Hamburgerleri aldık. Abi çok güzel görünüyor.
Buradaki içecekler gerçekten kötü ya.
Patatesler böyle. Patatesleri falan. Hamburgerler. Patates böyle bir tane patates aldık arkadaşlar. Totalde bize ne kadar tuttu?
Double. Bunlar double bu arada.
Aynen.
Totalde bize 29.47 dolar tuttu.
Ketçapı şuraya bırakır mısın?
Ketçabımız falan da var.
Bu seninki olabilir mi? Mustard'lı. Mustard'lı. O benimki olabilir mi?
Aa, alalım seninki.
Emin misin?
Evet. Videoyu kapatalım mı istersen? Yoksa tadına mı bakacağız?
Tatmak istiyorum.
Abi koymuşlar valla, ürünü koymuşlar. Ben Kıbrıs'ta Burger King'de çalışırken Karakum'da yani bir hamburgere maksimum 3 tane 4 tane turşu koyuyorduk. Fazla koymamızı istemiyordu müdür. Orospu çocuğu. Öyle özür dilerim.
Aşkım sövme.
O da öyle şey yapmak istiyordu. Ne yapmak istiyordu böyle az kullana kullana?
Maliyet.
Maliyet yapmak istiyordu kendince. Sen ısıldın mı? Baboş.
O kadar büyük ki ısıramıyorum.
Allah. Yani anlatamam.
Ben eti beğendim. Biraz daha tuz koyacağım ama. Bu tuz mu? Biz peçete almadık mı? Keşke alsaydık. Biraz da ekşi sirke koyacağım.
Video kapat ya.
Evet, kapatalım.
Arkadaşlar herkese selamünaleyküm cümleten. Arkadaşlar dün tam 28.000 adım atmışız eşimle birlikte. Baya güzel bir gün oldu. Çok güzel bir yerde yemek yedik arkadaşlar. Öyle çok pahalı değildi. 10 dolar hamburger yedik. Double hamburger. Ama çok iyiydi. Her şey mükemmeldi. Neden bu kadar uzun süre yürüdük? Arabamız yok arkadaşlar. İlk geldiğimizde arabayla kaza yapmıştık. Yani şu an araba almaya çalışıyoruz. Ucuz bir araba da almak istemiyoruz. Yani hem mili düşük olsun kilometresi hem de biraz modeli yüksek olsun. O arabalarda biraz pahalı arkadaşlar. Yani aslında şunu size söylemek istiyorum. Amerika'da araba almak kolay değil. Biraz sabır işi. Biraz gerçekten sabır işi. Alabilirsin ama hani Amerika'da şu kadar günde araba aldım diyenler oluyor ya arkadaşlar. Hani onların arabası çöp.
Burada dün çok güzel bir söz öğrendim. Amerikalıların sözü. İşte biz zengin değiliz ki ikinci el ucuz bir araba alalım. Ha neden böyle bir söz? Abi soruşturdum. Kadın bana şunu söyledi. İkinci el alınan <clears throat> araba olsun veya daha az fiyata alınan araba olsun. Ha bunlar çok kısa süre sonra sıkıntıya giriyor. Bozuluyor, motoru patlıyor, bir şeyler oluyor. O yüzden yani biz de biraz sıfıra yakın bir araba almak istedik. Bu da 12-14 bin dolar ediyor arkadaşlar. Hani bu da birkaç ay çalışacağız. Ya da bir 5 ay falan çalışacağız arkadaşlar. Alacağız. Bakalım. Burada ev kiraları biraz yüksek. Çok da yüksek değil. Fena değil ama halledeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.